Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe.
Nereden bileyim? Hem çorabı hallederiz. Daha bunun nişanı var, nikahı var, düğünü var, sözü var.
Osman! Ne nikah ne düğünü ne sözü ne nişanı ya? Ay yok ben senin gibi evlilik delisiyle yapamam anlıyor musun? Ayrılıyorum senden terk ediyorum seni bye bye.
Son sözün bu mu?
Herkese günaydın sana good morning canım. You understand me? Haydi.
Anlamadım canım. Ayrıca o yokuşlar bağ sökmez.
İndir elini salak. Mine'nin boyu zaten o kadar. Gökçe. Hi teacher. So sorry hocam. Ne? Merhaba ben Gökçe. Ben de Mine. Haydi eyvallah.